Aşağıdakilerden hangisi günlük hayatta kullandığımız temizlik malzemelerine örnek olamaz? Sabun örnektir, deterjan örnektir, çamaşır suyu örnektir, çamaşır sodası örnektir. Ancak parfüm bir kozmetik ürünüdür, temizlik malzemesine örnek olarak verilemez. Doğru cevabımız D seçeneği. Yargılarından hangileri sabun ve deterjan için ortak özelliktir? Yüzey aktif maddelerdir. Evet, ortak özelliktir. Sert sularda da etkilidir. Deterjan etkilidir ancak sabunlar etkili değildir. Hidrofil ve hidrofob uç içerirler. Bu da doğrudur. Doğru cevabımız bir ve üç C seçeneği. Yukarıda kapalı formülü verilen bileşiklerden hangileri sabuna aittir? Birincisi sabuna aittir. İkincisi sodyum hipoklorit nedir? Ee, çamaşır suyu. Üçüncüsü ise deterjanın formülü. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Yukarıda verilen cümleleri doğru ise D, yanlış ise Y ile gösteren bir öğrenci hangi sonuca ulaşır? Sabunlar bazik özellik gösteren temizlik maddeleridir. Doğru. Deterjanlar yapısında benzen halkası içerebilir. Doğru. Deterjanlar doğal kaynaklardan üretilir. Yanlış. Doğru cevabımız B seçeneği. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri sabun ya da deterjanlardan sadece biri için doğrudur? Petrol kaynaklıdır, sadece deterjan için doğrudur. Sert sularda etkili değildir, sadece sabun için doğrudur. Cildi tahriş eder, ikisi için de doğru değildir. Doğru cevabımız nedir? bir ve iki C seçeneği. Çizilen şemada sabunun özelliklerinden bazıları verilmiştir. Buna göre hangi bilgiler yanlış verilmiştir? Su kirliliğine neden olur demiş, yanlış verilmiştir. Çevreye çok zararlıdır demiş, yanlış verilmiştir. Doğada kolay parçalanamayan maddelerden oluşmuştur demiş, hayır yanlıştır. Cilde zararı hiç yoktur diyemeyiz, o yüzden yanlıştır. Dördü de yanlıştır. Doğru cevabımız E seçeneği. Yarı açık formülü verilen temizlik maddesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? X kısmı hidrofobtur, doğru. Y kısmı kuyruk kısmıdır demiş, hayır hidrofil kısmıdır, yanlış. Sabunun formülüdür demiş, hayır deterjanın formülüdür. Doğru cevabımız yalnız bir A seçeneği. Deterjanlarla ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Doğal kaynaklardan da elde edilebilir, doğrudur. Sert sularda da etkin temizlik sağlar, doğrudur. Çevre kirliliğine neden olmaz demiş, hayır çevre kirliliğine neden olur çünkü doğadan yok olmaları zordur. Doğru cevabımız bir ve iki B seçeneği. Dallanmış ağaç modeline göre verilen soruda öğrenci ilk cümleden başlayarak cümle doğru ise D, yanlış ise Y yolunu takip ederse kaç numaralı çıkışa ulaşır? Kir polar yapıya sahiptir, yanlış. Deterjan yapısında katkı maddeleri içerir, doğru. Sabun sert sularda çok köpürür demiş, yanlış. beş numaralı çıkışa ulaşır. Doğru cevabımız D seçeneği.
Yukarıda verilen özelliklerden hangileri çamaşır suyunun bozulmasına neden olan faktörlerdendir? Sıcaklık bozulmasına neden olur, pH bozulmasına neden olur, U V ışınları bozulmasına neden olur. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği. Aşağıda verilen temizlik maddelerinden hangisinde atomlar arası sadece kovalent bağ bulunur? Tuz ruhu hidroklorik asittir. Kovalent bağ neydi? Ametal artı ametaldi. Hidrojen de bir ametaldir. Klor da bir ametaldir. Sadece ne bulunur? Kovalent bağ bulunur. Doğru cevabımız A seçeneği. Sabunda iyonik bağlar, kovalent bağlar bulunabilir. Yine deterjanda aynı şekilde çamaşır suyunda iyonik bağlar bulunur. Çamaşır sodasında iyonik bağda, kovalent bağda bulunabilir. Doğru cevabımız nedir? A seçeneği. Oluşan X maddesiyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Sodyum hidroksit kullanılarak yağ etkileşime girmiş. Nedir oluşan maddemiz? Sabundur. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletir. Doğrudur. Beyaz sabundur. Doğrudur. C atomu sayısı on iki ile on sekiz arasındadır. Evet, karbon atomu sayısı on iki ile on sekiz arasındadır. Doğru. Doğru cevabımız bir, iki, üç E seçeneği.